Herkese merhabalar. 4 Temmuz Yengeç Yeni Ayı'nda tekrar sizlerle buluştuk. Üstelik bayramda başlıyor bugün Arife. Çok güzel bir bayram geçirmenizi diliyorum. Bütün ülkemiz için bunu diliyorum. Huzurla, bereketle, sevdiklerinizle beraber muhteşem bir bayram geçirin. Yengeç Yeni Ayı da bunu destekleyici enerjileri bizlere veriyor. Çünkü yengeçin özelliği yuvadır, bir araya gelmektir, sevdiklerimize şefkat göstermektir, sevgi göstermektir. Bu nedenle büyük bir ihtimalle hepimizin adına ailelerimizde güzel bir bayram olacağı düşüncesindeyim. Bunu destekleyen enerjilerle de güzelliklerin olmasını diliyorum. Bunun yanı sıra size küçük bir uyarım olacak. Bu da önümüzde bizi beklemekte olan 20 Temmuz'daki Oğlak Dolunayı. Bu biraz sert açılı bir dolunay olacak. Hepimizin hayatlarında belirli bölgeler, belirli alanları etkileyecek. Onunla ilgili videoyu da izlediğinizde hangi alanlarımızda etkileneceğimizi veya sınava tabi tutulacağımızı oradan da takip edebilirsiniz. Bu nedenle şu anda 4 Temmuz'un geleneksel meditasyonu yapamıyoruz hepimiz tatilde olduğumuz için. Ancak bunun yanı sıra eğer dilerseniz 20 Temmuz'daki Oğlak Dolunay'ının çalışmasına gelin. Gelin aslında, çünkü faydalı olacak. Bu keskin enerjileri yumuşatarak daha yüksek formda giriş yapacağız. Gökyüzünde neler var diye baktığımızda şu anda Satürn Retro'da devam ediyor yolculuğuna. Hatta Satürn sınavımız da devam ediyor. Onunla ilgili videoyu da izlemeye devam edin, öneriyorum. Onunla ilgili çalışmalarınızı yapın mutlaka. Plüto Retrosu devam ediyor. En önemlisi Neptün Retrosu 13 Haziran'da başlayan. Neptün şifanın gezegenidir. Belirli alanlarda retro yaptı. Hepimizin biraz önce biraz bahsedeceğim biraz sonra. Ve bu alanlarla ilgili de sizi şifalandırmak amacıyla hareket ediyor. Ama şifalandırırken tabii ki ilk önce sorununu da gündeme getirebilir. Bu konulara da özen göstererek dikkatli dikkatli gideceğiz. Şimdi bakalım bu 4 Temmuz Yengeç Yeni Ayı'nın burçlara olan etkileri nasıl olacakmış? Koç burcuyla başladığımızda Koç burçları daha enerjik olmaya başladılar. Bunun da sebebi şu. 30 Haziran'da Mars retrodan doğru hareketine doğru geçti. Dolayısıyla herkeste bir enerji yükselişi gerçekleşmeye başladı. Koçlarda da yüksek bir enerji alanı söz konusu. Bol seyahat edebilirler ama ailelerinin olduğu yerlere ya da aileleriyle beraber seyahatlerde bulunabilirler. Bunun yanı sıra ne yapılabilir? Bir ev alabilirler. Yeni bir yere taşınmaya karar verebilirler. Yaşadıkları alanlar, bu iş olur, ev olur, alanlarla ilgili güzel yeni başlangıçlar gerçekleşebilir bu dönemde. Daha duygusal ve daha merhamet enerjisini yoğun geçirecekleri ya da daha çok şefkate ihtiyaç duyacakları bir dönem de olabilir koçların. Bunun yanı sıra neler var? Satürn'ün 9. evindeki hareketinden dolayı Koç'un hangi konular gündeme gelecek? Yolculuklar. Yolculuklara dikkat edin sevgili koçlar. Zaten şu anda bayramdayız. Bayramda hepimizin dikkat etmesi gerekiyor. Trafikte dikkatli gitmeli ve kurallara uymalıyız. Koç burçları da birazcık daha uysunlar. Ya Hafız esmasını okuyun. Hepimiz okuyacağız Ayetel Kürsüleri. Ama Ya Hafız esmasını okuyalım. Çünkü Satürn Retrosu yolculuk evinde, uzak ülkelerle ilgili evinde, yabancılarla ilgili olan evinizde hareket ettiği için daha dikkatlice hareket edeceğiz. Biz dikkatli olur, dualarımızı edersek her zaman korunur ve sağlıklı olarak hayatımıza sürdürürüz. Şifalanacak olan alanımız bilinçaltınız bu arada koçlar, Neptün retrosuyla. Ancak tabii ki şifalanmak için önce sorun ortaya çıkabilir. Yani varsa bazı korkularınız, değersizlik, yetersizlik, kaybetme vesaire, bu korkularınızı gündeme gelebilir. Benim önerim tabii ki bilinçaltıyla ilgili durumlar olduğunda her burçta bu dönemde siz varsınız. Mutlaka bilinçaltı temizleme çalışmalarına girin ki daha kolay şifalanın. Çünkü Neptün geldi ve sizin bilinçaltınızı şifalandıracağım diyor şu anda. Şifalandırmak için de varsa sorunları ortaya çıkartıyor. Bunu da bir fırsat olarak değerlendirmekte fayda var. Koç burçları için olumlamam şöyle: sımsıcak sevgi dolu bir aileye ve yuvaya sahip olduğum için şükrediyorum tarzında bir olumlama yapabilirler. Tüm yaşam alanlarımda çok mutluyum tarzında bir olumlama yapabilirler. Ya Rakibu Celle Celaluhu esmasında 351'er kere zikretmenizi sizlere öneriyorum sevgili Koç burçları. Boğa burçlarına geldiğimizde, boğa burçları arkadaşlar, yakın çevre, kardeşler, komşularla ilgili bir yeni ay yaşayacaklar. Demek ki daha çok boğalar bayramda aileleriyle ve sevdikleriyle geçirecekler gibi gözüküyor. Zaten boğaların genel yapısı evcimendir. Hani evde otursunlar, sohbet etsinler, güzel yemekler yesinler. Rahatlarına düşkündürler. Bu bayram da böyle geçecek gözüküyor boğa burçları için. Güzel iletişime geçecekleri, daha sevgi dolu iletişime geçecekleri bir dönem. Belki de gerçekten de duygulanacakları, güzel anlar da yaşayacaklarını düşünüyorum yakın çevreleri tarafından boğa burçlarının. Satürn'le ilgili olan retroda dikkat edilmesi gerekli olan konular daha ziyade hukuki konular, ek gelirlerle ilgili konular gündemde olabilir boğa burçlarında. Her ne oluyorsa bir hani sakin karşılayın çünkü durumlar olumlu hale dönüşecek her şekilde. Bu nedenle hani bu konular gündemde gelse de nasılsa her şey sizin için olumluya dönecek. Buna inanın ve bu da böyle gerçekleşecek. Neptün ne yapıyor şu anda? Retro yaptı. Sizi sosyal alanlarla ilgili faaliyetlerde bulunmanız için geldi. Yani toplumsal bir yardım kuruluşuna destek verebilirsiniz, para verebilirsiniz, bir yetim besleyebilirsiniz.
Mutlaka yani bir şekilde yardım etmeniz için geldi. Yardım etmezseniz karmik bir durum oluşur. Edeceğinizi düşünüyorum ama tabii ben de burada bunu görünce söylemekle yükümlüyüm. Mutlaka bir yetim besleyin, fakir doyurun ya da işte körlerle ilgili bir çalışma yapın, özürlerle ilgili bir çalışma yapın ama mutlaka bu dönemde yapın ki bu sınav alanını geçin sevgili boğalar. Şimdi size gelen olumlama, gönül dostu arkadaşlarımla, sevdiklerimle beraber muhteşem bir yaşam sürüyorum ve şükrediyorum. Ve bu birlikteliği daha güzel kılmak adına da Ya Cami Ya Vedud esmalarını 514 kere zikrediyoruz. Bu arada tabii ki genel olarak Ramazan ayında da öyleydi ve şu anda da hala sürdürüyor. Cami esmasının enerjisi çok yüksek. Bu nedenle sıklıkla camiye dair ben sizlere cami içerikli, içinde cami olan esmalar vereceğim gözüküyor. Evet sevgili ikizler burçları, maddi anlamda en kazançlı siz gözüküyorsunuz bu yengeç yeni ayında. Yeni kazançlar olabileceği gibi var olan kazancınızda işte zam alabilirsiniz. Farklı bir şekilde size paranın girişi söz konusu olabilir. Uzun ömürlü, verimli, bereketli bir para girişi gözüküyor ikizler burçları sizlere. Bunun yanı sıra sınavınız ilişkilerle ilgili, buna özen gösterin, dikkat edin. Ortaklığınız ya da evliliğiniz ya da ilişkilerinizle ilgili gerginlikler yaşama ihtimaliniz olabilir. Buna dikkat ederek konuşursanız bu dönemi atlatabilirsiniz. Şifalandırma alanında Neptün'ün gelip sizi hangi alanlarınıza dokunacak diye baktığımızda da kariyer evinizi görüyoruz. Dolayısıyla kariyer alanında herhangi bir probleminiz varsa bunlar gündeme gelir ama şifalanmak için gelebilirler. Bununla ilgili biraz sonra vereceğim duaları okuduğunuz zaman zaten olası en güzel olasılığı kendi lehinize çevirmiş de oluyorsunuz sevgili ikizler burçları. Maddi ve manevi bolluk ve bereket içerisinde yaşıyor. Çok zengin, varlıklı bir yaşam sürüyorum tarzında bir olumlama yapabilirsiniz. Ya Vedudul Fettahul Cami esmasında 620 kere bu dönemde çekmenizi öneriyorum. Bu sizin biraz önce bahsettiğim konularda daha başarılı olmanızı, daha güçlü olmanızı sağlayacak. Evet yengeç burçları, sizin burcunuzda gerçekleşiyor bu güzel yeni ay. Dış görünüşünüzle ilgili güzel değişimler yapabilirsiniz. Hayata bakış açınızla ilgili farklı bir düşünceye sahip olabilirsiniz. Hayatınıza yeni bir yön verebilirsiniz. Her ne oluyorsa sizin adınıza çok güzel olacak bir döngü başlıyor. Bunu değerlendirmenizde fayda var. Önünüze gelen fırsatları görün. Merhametiniz, sevginiz daha çok artacak. Hem de bayram dönemindeyiz. Belki sevdiklerinizle daha çok beraber olacaksınız. Dikkat etmeniz gerekli olan hususlar, hizmet verdiğiniz ve hizmet aldığınız alanlarla ilgili dikkat edin. Buralarla ilgili belki bazı Küçük problemler çıksa da duaların etkisiyle belki de bunları hissetmeden geçiştireceksiniz. Ama gündeminizde var olabilirler. Bir de sağlıkla ilgili durumunuza, özellikle mide ile ilgili konumuza da özen göstermenizi öneriyorum. Hangi konuda şifalanmak için Neptün giriş yapıyor? Eğitim ve uzak ülkeler, yabancı ülkeler ve yolculuklarla ilgili yahut da dinsel konular, metafizik konularla ilgili bir Neptün'ün girişi olacak hayatınıza. Bu ne yapacak? Eğer burada bir problem varsa eğitim hayatınızla ilgili olabilir, işte yabancı ülkelerle yaptığınız bir iş vardır, onunla ilgili olabilir. Veyahut da işte manevi dünyanızda bazı sorgularınız vardır, onunla ilgili olabilir. Şifacılık yapmak istiyorsunuzdur, tıkanmışsınızdır, onunla ilgili olabilir. Bir durum söz konusu olacak. Gündeme gelirse eğer hani bu tarz bir durum şifalanmak için gelmiştir. Eğer verdiğim duaları yaparsanız zaten şifalanacaksınız. Sizi hayatta verdiğim olumlu ama şöyle, hayata yeni umutlarla, güzelliklerle bakıyor. Kendime muhteşem bir yaşam inşa ediyorum tarzında bir olumlama yapabilirsiniz. Ya Vedudul Vasiyul Cami esmalarının böyle bir terkiptir bu. 271'er kere zikretmenizi öneriyorum. Çok yüksek enerjili zikirler veriyorum sizlere. İnşallah düzenli bir şekilde de yaparsınız. Geldik şimdi aslan burçlarına. Sevgili aslanlar, bu yengeç yeni ayı sizin bilinçaltınızı etkileyecek. Bilinçaltınızda eğer sevgi ve şefkatle şifalanması gereken bir durum varsa bunlar ortaya gelebilir, çıkabilir. Mesela sevdiğiniz bir tarafından kırıldıysanız ya da kırılacağınızdan korkuyorsanız bunlar düzelebilir. Sizin kendinizi daha iyi hissedeceğiniz, daha huzurlu hissedeceğiniz bir dönem başlayabilir. Bu anlamda yengeçin bu yeni ayı sizin bilinçaltınızı sevgi ve şefkatle şifalandırabilir. Bu çok güzel. Bazı şeyler güzellikle bitiyor olabilir. Bu bir ilişki olabilir, bu iş olabilir, bir proje olabilir. Böyle bir şey de gerçekleşebilir. Bir bitiş, bir tamamlanma da söz konusu olabilir. Bu yengeçin yeni ayıyla. Yani bu dolunaylar tamamlar ancak 12. evin konusu olduğu için bitirmek istediğiniz bir şeyi yeni ayda bitirerek yeni bir şeye başlayabilirsiniz. Bu da hoş bir enerji getirebilir. Dikkat etmeniz gerekli olan durum daha bir süre daha aşk ilişkileriniz, çocuklarınızla olan ilişkileriniz. Bu konuda dikkat etmek lazım. Egosal hiçbir şekilde davranmayın. Sevginizi gösterin, duygularınızı dile getirin lütfen ki hani bu alanlarda daha esnek ve hoşgörülü olursanız dünya sınavlarınızı bu dönemdeki geçeceksiniz anlamına geliyor. Sizin Neptün'ün şifa için neden geldiğine baktığımızda hukuki konularla ilgili, adaletle ilgili alanlarınıza ve ek gelirlerinizle ilgili alanlarınıza giriş yapıyor. Bir mahkemeniz sonuçlanabilir.
Veya nafaka, miras tarzında bir ek gelir varsa bununla ilgili durumlar düzenlenebilir. Tekrar nafaka arttırılabilir. Bu tarz olaylar hayatınızda gündeme gelecek gözüküyor sevgili aslan burçları. Tertemiz bir bilinçaltına sahibim, yaşamı kutlayarak sürdürüyorum tarzında bir olumlama yapabilirsiniz. Şefkat ve sevgi duygularıyla yaşıyorum, esnek ve hoşgörülüyüm diye de ekleyebilirsiniz sevgili aslanlar. Ya Vedudul Azizul Cami, Ya Vedudul Azizul Cami şeklinde 228'er kere zikretmenizi öneriyorum sevgili aslan burçları. Evet sevgili Başaklar, siz bu güzel yengeç yeni ayını sosyal hizmetlerle ilgili görevli olarak yaşayacaksınız. Yani sistem size diyor ki bu dönemde mutlaka toplumsal bir konuya el atın. İnsanlara, çocuklara, ihtiyacı olanlara destek verecek bir çalışma yapın. Aynı zamanda güzel olan bir şey söylemek istiyorum. Sizin adınıza çok önemli bir şey gerçekleşecek. Mucizevi bir güzellik olacak. Hiç tahmin etmediğiniz bir şey, olmaz dediğiniz bir şeyin de gerçekleşeceği, uzun süreli olacağı ve verimli olacağı çok özel bir yeni ay yaşayacaksınız sevgili Başaklar. Mutlu olacaksınız, öyle gözüküyor. Bunun yanı sıra sınavınız ebeveynlerinizle, yaşadığınız ortam, iş, ev ve çevreyle ilgili bazı durumlar gündeme gelebilir. Bu konular ebeveynlerinize karşı sakin olun, onlara karşı hoşgörülü olun. Çoğunuz öylesinizdir ama ben burada gördüğüm için söylüyorum. Bu konulara dikkat etmek gerekiyor. Çünkü dürtüklenebiliyoruz enerjilerle. İster istemez birden tepkisel davranabiliyoruz. Sizin tepkisel davranma alanınızda ebeveynleriniz, aileniz, iş ortamındaki kişiler tarzında gözüküyor. Bu arada tabii şey de olabilir, maddi anlamda bir ev alımı ile ilgili bir durumda da bir durum da gündeme gelebilir ya da bununla ilgili bazı pürüzler çıkabilir ama sonra bunlar düzene girebilir. Peki Neptün ne yapıyor? Geri geldi. Neyinize bakacak? İkili ilişkilerinize bakıyor sizin. Evliliğinize ve ortaklığınıza bakıyor. Bu konuda şifalanması gerekli durumları ortaya çıkartacak ve sizi de şifalandıracak. Varlığımla tüm yaşama güzellikler sunuyorum ve güzellikler yaşıyorum tarzında bir olumlama yapabilirsiniz. Ya Vedudul Evelul Cami 171'er kere zikrederseniz sizin için çok çok güzel olacak sevgili Başak Burçları. Evet sevgili Terazi Burçları, bu güzel yengeç yeni ayını siz kariyer hayatınızda yaşayacaksınız. Kariyerinize yükselebilir, terfi alabilirsiniz, yeni bir işe girebilirsiniz, işinize daha büyük başarılara sahip olabilirsiniz, şan şöhret sahibi olabilirsiniz. Her ne oluyorsa size uzun süreli ve verimli bir gelişim getirecek kariyer alanınızda bu güzel yeni ay.
Sınavınız, Satürn sınavınızın etkileri yakın arkadaşlıklar, komşular ve kardeşlerle ilgili alanda devam ediyor. Onlarla olan iletişiminizde biraz daha hassas olmaya, esnek olmaya dikkat edin. Gerçi hani bu sizin isteğinizin dışında olur. Hani Satürn bir sınav getirdi mi siz bir şey yapmasanız da o oluşur. İletişimle ilgili problemler, yanlış anlaşılmalar gerçekleşebilir. Lütfen hani bu konularda geçeceğini bilerek, sakin olarak eğer çok öfkelenirseniz ya halim esmasında okuyarak geçirebilirsiniz. Bu arada Neptün ne yapacak size? Niçin geliyor geriye? Retrosunu yapıyor. 6. evinize giriş yapıyor. Nedir bu? Sağlık evinizi. Eğer hastalıklarınızda ihmal ettiğiniz bir şeyler varsa bunları şifalandırmanız için. Şifacılık alanlarında çalışıyorsanız şifanız daha çok gelişsin diye. Hizmet aldığınız ve hizmet verdiğiniz yerlerle ilgili herhangi bir sorun yaşıyorsanız çalışanlarınız olabilir ya da çalıştığınız yer olabilir. Bunları düzenleyebilmeniz adına Neptün 13 Haziran'da girişini yaptı ve bu Kasım ayının ortalarına kadar sizi bu alanlarınızda şifalandırmaya çalışacak. Bu retroyu olumlu olarak düşünelim diyoruz ve akrep burçlarına geçiyoruz. Sevgili akrep burçları, siz bu güzel yengeç yeni ayını eğitim hayatınızda uzak ülkeler, seyahatler, metafizik konular, şifacılık gibi konularla ilgili yeni başlangıçlara başlayacaksınız. Ne yapabilirsiniz? Çok güzel bir eğitim alabilirsiniz. Kişisel gelişim alanlarında eğitim alabilirsiniz, eğitim verebilirsiniz. Metafizik anlamda enerjiniz yükselir, sezgileriniz yükselir, medyumluk yetenekleriniz varsa bunlar artabilir, şifacılığınız artabilir. Yurt dışına gidebilirsiniz. Yurt dışı bağlantılı durumlar söz konusu olmaya başlayabilir hayatınızda. 9. ev konuları dediğimiz uzak ülkeler, metafizik dünya ve yolculuklarla ilgili bir yeni başlangıç başlıyor hayatınızda. Bunun yanı sıra Satürn sizi uzun süredir sürdürdüğü gibi para evinizle ilgili sınavınızı bir süre daha sürdürüyor. Neptün şifalandırmak için aşk evinize geri geliyor. Kalbinizi kıran durumlar söz konusu olduysa bugüne kadar aşkla ilgili bunlarla ilgili çözümler ve şifalanmalar söz konusu olacak ama olmadan önce de ilk önce bir o neyse o sorun gündeme gelecek ve şifalanacak. Bu anlamda gayet güzel. Evet sevgili akrepler, Ya Vedudul Kaviyu Cami esmasını okuyacaksınız. 250'şer kere, Ya Vedudul Kaviyu Cami esması 250'şer kere zikredeceksiniz. Yeni şeyler öğreniyor, yeni keşifler yapıyor ve hayattan zevk alıyorum tarzında bir olumlama yapmanızı sizlere öneriyorum sevgili akrep burçları.
Evet, yay burçlarına geldiğimizde bu güzel yengeç yeni ayını yaylar daha ziyade ikincil gelirleriyle ilgili yaşıyorlar. Öngörmedikleri yerlerden yeni ve verimli paralar alabilirler. Bir milli piyango çıkabilir veyahut da bunun dışında nafaka gibi, miras gibi hukuki yollarla gelen paralar da olabilir. Kira gelirleri olabilir. Yani normal kazancı dışında başka kazanç kapılarında açılacağı ve şanslı olacakları çok güzel bir dönem yaylar için. Dış görünüşleriyle ilgili, dışarıya verdikleri intiba ile ilgili, yaşam yolculuklarıyla ilgili, dış dünyadan algılanmakla ilgili dünya sınavları sürüyor şu anda. Bu nedenle Satürn sınavı ile ilgili videomun izlenmesini öneriyorum. Çünkü hani nasıl bir çalışma yaparsak bu sınavı geçeriz oradan görebilirsiniz. Bunun dışında Neptün neden geldi ve nereyi şifalandırıyor? Yay burçlarının aile ilişkilerini, anne baba, ebeveyn, çalıştıkları yerlerdeki kişilerle ilgili, yaşadıkları ev ve alanla ilgili konularda herhangi bir problem varsa bunların düzenlenmesi için tabii ki önce probleme parmak dokundurarak sonra da şifalandırarak bir sürece sokacak Kasım ayına kadar yay burçlarını. Yaylar için benim önerim, öngörmediğim yerlerden karşıma çok güzel fırsatlar çıkıyor, bol paralar geliyor ve bunları en doğru şekilde değerlendiriyorum tarzında bir olumlama yapabilirsiniz. Ya Vehhabu Celle Celaluhu Esma terkibini de 196 kere zikredebilirsiniz sevgili yay burçları. Oğlak burçlarına geldiğimizde oğlak burçları bu güzel yengeç yeni ayını evlilikleriyle ilgili veya iş ortaklarıyla ilgili ya da yakın ilişkileriyle, sevgili ilişkileriyle ilgili yaşayacaklar. Evlenme kararı alabilirler yahut da evlenecekleri insanla karşılaşabilirler. Yeni bir aşka girebilirler. Yeni bir ortaklık yapabilirler. Verimli ve uzun süreli ve destekleyici etkilerle başlayan bu süreç uzun ömürlü gözüküyor. Mesela bir ortaklıkla iş kurmayı düşünen oğlaklar varsa bu dönemi değerlendirin. 4 Temmuz yeni ayını değerlendirin. Sürekliliği ve verimi, parayı getirecek olan bir süreç olduğundan dolayı. Oğlakların Satürn'le ilgili sınavları devam ediyor ve bilinçaltlarıyla ilgili bir alanda tetiklenmeler devam ediyor. Varsa oğlakların kaybetme korkusu, değersizlik korkusu, rezil olma korkusu, güçten düşme korkusu gibi korkuları, bunlar tabii ki gündeme gelebilirler halen. Bu nedenle ben ne zaman bilinçaltı ile ilgili bir alan tetikleniyor dersem bilin ki aslında herkesin bu konuyla ilgili bilinçaltı temizlenmesi yapması gerekiyor. Bu dönemde de özellikle oğlaklar için bir fırsattır bu temizlenme dönemi. Peki Ne oluyor? Oğlak burçlarının hangi alanlarıyla ilgili bir gelişme gerçekleşecek? Onun da yakın çevresiyle, medya ve yayıncılıkla ilgili sınavları gerçekleşecek. Daha doğrusu şifalanmaları gerçekleşecek gözüküyor. Bu nedenle iletişimlerine, kullandıkları dile ve davranış modellerine çok çok dikkat etmeleri gerekiyor. Oğlak burçları için muhteşem bir beraberlik veya muhteşem bir ortaklık içerisindeyim. Harikulade bir ilişkim var, şükrediyorum tarzında bir olumlama yapabilirsiniz. Ya Vedudul Mukaddimul Cami esma terkibini 318'er kere zikretmelisiniz. Ya Vedudul Mukaddimul Cami şeklinde tekrar ediyorum. 318'er kere zikredebilirsiniz sevgili Oğlak burçları. Evet sevgili kovalar, uzun süredir yaşamınızda ciddi sınavlarınız olduğunu hemen hemen her videoda söylüyorum. Bu biraz sizin inadınız ve dediğim dediklerinizle ilgili sınav. Yumuşamanız gerekiyor kova burçları. Bazen kuralları birazcık daha esnetmek gerekiyor. Şimdiki bu yeni ayda sizin sağlıkla ilgili hizmet aldığınız ve hizmet verdiğiniz alanlarla ilgili giriş yapıyor. Yengeç yeni ayı bu konularda size iyi gelecek, farklı düşünmenizi, daha esnek, daha şefkatli, daha hoşgörülü düşünmenizi, özellikle kendinize karşı da şefkatli ve hoşgörülü olmanızı sağlayacak. Çalışanlarınız varsa onlara karşı ya da çalıştığınız yerde daha güzel ve huzurlu bir alana sahip olacaksınız. Sağlığınızla ilgili herhangi bir problem varsa bunun şifalanması çok çok mümkün. Şifalanıp daha güçlü enerjilere de sahip olabilirsiniz sevgili kova burçları. Sadece dediğim gibi kalıplar ve kurallar, meli ve malılar sizin hayatınızdan biraz daha uzaklaşmalı. Evet, Satürn hangi alanlarınızda sizi tetikliyor? Sosyal projelere girmeniz konusunda mutlaka insanlara yardım edeceksiniz, hayvanlara yardım edeceksiniz. Bir çevrenizdeki insanlara yardım edeceğiniz çalışmalar içerisinde bulunmanız gerekiyor. Bulunmanız için zorlanıyor. Bulunursanız da geçebiliyorsunuz. Çok istediğiniz bazı şeylerin biraz ertelenmesiyle ilgili bazı durumlar yaşayabilirsiniz ama bu da bir geçici. Bu böyle bir süreç. O yüzden sakin oluyoruz ve bekliyoruz durumun düzelmesini. Şifalanmanız, Neptün neyi şifalandırmaya geliyor? Paranızı, parayla ilgili konumunuzu. Çünkü çok uzun zamandır parayla ilgili problemler yaşıyor olma ihtimaliniz çok yüksek. Ne yapıyorsanız, neden paranın girişine engel olacak davranışlarda bulunuyorsanız ve de aynı zamanda da sınavınız ya da sahip çıkamıyorsanız paranıza ya da para kullanımını doğru yönetemiyorsanız, neyse sorun parayla ilgili, bunu şifalandırmaya Neptün gelecek. Geldiği zaman da tabii ki ilk önce sorunu bir karşınıza getirir. Siz o soruna bakarsınız ama bu sefer sonuç bulursunuz. Bu anlamda güzel bir durumdur bu gezegensel hareket. Evet sevgili kovalar, son derece sağlıklı bir yaşam sürüyorum. Çok güzel hizmet alıyor, hizmet veriyorum. Yaşadığım ve çalıştığım her alandan zevk alıyorum. Esnek ve hoşgörülüyüm tarzında Olumlamalar yapabilirsiniz. Doğru kararlar verip doğru adımlar atabilmeniz için size Ya Hadiyu Celle Celaluhu esmalarını, daha doğrusu tek esma terkibine Ya Hadiyu Celle Celaluhu'yu 400'er kere zikretmenizi rica ediyorum. Çünkü doğru olanı bulup doğru çözümlerle daha güzele doğru ilerlemenizi arzu ediyorum. Evet sevgili balık burçları, siz bu güzel yengeç yeni ayını aşk evinizde yaşayacaksınız. Büyük bir ihtimalle romantik bir aşkın içerisinde bulabilirsiniz kendinizi. Ya da çocuklarınızla ilgili çok güzel gelişmeler olabilir ya da bir evcil hayvan alabilirsiniz veyahut da çok zevk aldığınız durumlar hayatınızda söz konusu olmaya başlayabilir. Sizin yıldızınız Kasım'ın sonlarına doğru geriye doğru hareket ediyor olacak. Bu nedenle enerjiniz çekiliyor olabilir, içe dönüyor olabilirsiniz. Ancak bu yine de sizin verimli ve güzel bir ilişki yaşamanızı ve verimli durumları ortaya çıkartmanızı sağlayacak. Bu nedenle bu Neptün gerilemesini olumlu olarak değerlendiriyorum sizler için sevgili balıklar. Hem bugüne kadar yapmış olduğunuz hatalar olabilir, davranış modellerinizi düzenlemek istiyor olabilirsiniz. Bunları düzenlemek için de ciddi bir fırsat çıkacak karşınıza. Tasarım ve yaratıcılık enerjiniz de yükselecek. Kariyer hayatınızla ilgili, iş hayatınızla ilgili sınavınız devam ediyor. Bu konularda sakin olmaya, akıllıca adımlar atmaya devam ediniz. Bunun yanı sıra dış görünüşünüzle ilgili, yaşama bakış açınızla ilgili önemli kararlar verme, bunları sorgulama, hayata bakış açınızı sorgulama dönemine de giriyorsunuz. Bununla ilgili eğer problemler varsa hayatınızda bunlar da şifalanacak sevgili balık burçları. Benim size olumlama olarak önerim, aşk ve sevgi dolu muhteşem bir ilişki içerisindeyim, yaşamdan zevk alıyorum tarzında olumlamalar yapabilirsiniz. Ya Vedudul Musavirul Cami esmasını da 470'er kere çekiniz. Bütün bu esmaları en başından beri verdiğim esmaları istediğiniz saatte çekebilirsiniz. Bu dönemde saate ihtiyacımız yok. Çünkü zaten bunun için Ramazan'da çalışıyor olacağız ve Ramazan'da akan her enerji en yüksek enerji olacak bizim için. 20 Temmuz'da Oğlak Dolunay'ında sizlerle tekrar buluşmak üzere. Mutlu kalın, esen kalın, güzel bir yaz ve bayram geçirin. Sağlıcakla kalın diyorum.